Mercedes-Benz ilk tam elektrikli sedan otomobili olan E Q S'i piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Yeni sedan E Q platformunun bir parçası olacak ve iki bin yirmi iki yılında piyasaya çıkacak. Bilindiği gibi Mercedes daha önce aynı platformda E Q C isimli crossover segmentinde tamamen elektrikli bir otomobilini piyasaya sürmüştü. E Q S'in en çok dikkat çeken hususlarından biri kuşkusuz yüksek teknoloji barındıran iç mekanı. E Q S'in daha gelişmiş bir M B U X versiyonu olacak ve bu işletim sistemi üç farklı ekrana kumanda edecek. İlk defa Mercedes ön yolcu koltuğundaki kişiye de eğlence sistemi sunmuş olacak. Gelecekten fırlamış gibi görünen bu iç mekanda kullanılan elli altı inçlik bu tümleşik ekrana Mercedes Hyperscreen olarak isimlendiriyor. Tüm ekranlar yüksek kontrasta sahip O L E D panellerden oluşuyor. Mercedes ekranları bu şekilde büyüterek birçok özelliğe dokunmatik menüler altından gezinmeden ana ekrandan kullanıcıların kolayca ulaşabilmesini hedefliyor. Yani kullanıcılar artık dokunmatik ekranı daha az kullanarak ana menüde her şeyi görebilecekler. Yeni M B U X aynı zamanda yapay zeka özelliklerine de sahip. Örneğin kullanıcı aynı gün ve aynı saatte belirli bir kişiyi arıyorsa, Mercedes artık o kişiyi o saatte hatırlatacak. Ya da kullanıcı bir hendeyi geçerken havalı süspansiyonları ayarlıyor ve aracı kaldırıyorsa, Mercedes bu lokasyonu öğrenecek ve aynı işlemi artık otomatik olarak yapacak. E Q S bir S sınıfında olması gereken tüm lüksü ve kaliteyi taşıyor. Hem ön hem de arka koltuklarda ısıtma ve soğutma standart olarak geliyor. Daha da önemlisi, arka koltuklar aynı S sınıfında olduğu gibi tamamen hareketli ve yolcuların istedikleri şekilde yatış pozisyonunu sağlayabiliyor. Şimdi sizleri aracın sürüş videosu ile baş başa bırakıyoruz.